Dünyanın en zahmetli çorbası nasıl yapılır? Hadi birlikte izleyelim. Sirkeli suda kaç saat bekledikten sonra yıkıyoruz abi.
Sirkeyle sen bunu yıkıyor musun abi?
Bütün bakterisi, mikrobu tertemiz bir ürün ortaya çıkıyor. Bismillah. Evet, tarifi çok basit. Bunu da şöyle. Porsiyonlar daha rahat olsun diye biz şu şekilde küçük parçalara ayırıyoruz. Kemiğinden çıkartıyoruz Mehmet'im.
Wow.
Abi şuradaki attı.
Bu arada abi tertemiz ya.
Tertemiz tabii. Bak şurada bak. Şurada. Ama diyelim. Şu şekilde porsiyonluyoruz Mehmet'im. Tertemiz.
Toynaklara bak.
Bizim porsiyonlamak. Tencereye buluşturuyoruz. E, pilavı seven kaşığını yanına taşırmış abi. Bak. Şimdi evet abi.
İlikleri böyle içine mi atıyorsun?
Bu şekilde abi. Evet. Böyle ilikleri. Bu iliğin sıyırmasının bir aşaması yok. Hani en son ortada da katabilirsin. Çünkü çabuk eriyor bu yani. Hmm. Zahmeti burada. Paçanın suyunu veriyoruz. Bak ay maşallah. Şuna bak. Ay maşallah. Bak nasıl. Bak. Kemiklerinden böyle dökülecek abi.
Osman abi.
Bak bak nasıl dökülüyor.
Ben.
Şöyle abi bir saniye. Bir tane tırnak katalım şöyle Mehmet. Abi. Ey maşallah.
Allah.
Ey maşallah. Bak şu suyun yoğunluğunu, rengini görüyor musun abi? Bak bak. Şöyle. Ey maşallah.
Bismillah. Şöyle tendondan da. Bismillah. Bal gibi ya.
Afiyet olsun.
Yalnız burası elli beş derece bu arada.
<laughs> Ne, neyle beşim ya burası.